Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Hemen hemen her insan düzenli gelirinin olmasını ister. Düzenli bir işinin olmasını ister. Yaptığı işlerde başarılı olmak ve yapacağı her işi başarabileceğini bilmek ister. Hayatınızın her alanında kendinizi geliştirmek ve iş ile ilgili bilinçli düşünceleri bilinçaltınıza indirebilmek, daha da başarılı olabilmek için müthiş bir etkiye sahip olumlama cümleleri hazırladım. Bu olumlama cümleleri sizin robotik düşüncelerinizden çıkıp kendinize, işinize ve sevdiklerinize değer vererek yaşamanıza olanak sunacaktır. Ayrıca kolay para kazanabilmek ve para kazanan bir insan haline gelebilmeniz için telkinler içermektedir. Bu olumlama cümlelerini uyumadan hemen önce, varsa iyi bir kulaklıkla dinlemeniz çok iyi olacaktır. Olumlama cümlelerini tekrar etmenize gerek yoktur. Bilinçaltınızın kolayca kabul edebilmesi için yirmi bir gün boyunca dinlemeniz yeterli olacaktır. Bu olumlama cümlelerini derin bir rahatlığa ve gevşemeye geçtikten sonra dinlemeniz sizin için harika olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Her gün tam zamanında uyanıyorum. Her güne berrak bir zihin ile uyanıyorum. Ben zamanı iyi kullanmayı seçiyorum. Zaman kavramı benim istifade ettiğim müthiş bir yardımcım. Ben gayretime hayranım. Planlı yaşamayı, planlı çalışmayı seçiyorum. Ben profesyonel düşüncelere sahibim. Ben çalışkan, nitelikli ve aktif bir insanım. Ben enerji dolu, heyecan dolu ve kararlıyım. Ben başarılıyım. Ben özgün ve özgür fikirlerimi hayatıma geçirebiliyorum. Ben insanları ikna etme konusunda becerikliyim. Ben pozitif enerji doluyum. Ben evren ve içindeki her şey ile iyi ilişkiler kurabiliyorum. Ben her zaman kolayca para kazanırım. Ben rahat ve huzurluyum. Ben pozitif enerji kaynağıyım.
Ben başkalarını enerjimle ikna edebiliyorum. Ben başarılıyım. Benim müşteri ilişkilerim çok iyidir. Ben müşterilerimin benden ne istediğini biliyorum. Ben işimi seviyorum. Ben müşterilerimi seviyorum. Ben para kazanan bir insanım. Ben insanları dinler ve onları çok iyi anlarım. Sadece bana söylenen sözleri değil, bana iletilmek istenen mesajları da anlarım. Ben daima hazır ve hazırlıklıyım. Ben başarılı ve aktif bir insanım. Ben her işimi doğru yapabilmek için kendime zaman ayırırım. Yaptığım her işte başarılıyım. Ben kendime güveniyor, yaptığım her işte başarılı olduğumu biliyorum. Para kazanan bir insan olmak beni daha da motive ediyor. Ben iyi ve güzel alışkanlıklara sahibim. Ben işimle dikkatimi vererek ilgileniyorum. Ben her zaman sağlıklı ve kararlı düşüncelere sahibim. Ben her zaman özgür ve dikkatli olarak çalışırım ve hayalimdeki satışları gerçekleştiririm. Ben yaratıcı fikirlere sahibim. Ben daima dürüst ve samimi duygular içerisindeyim. Ben kendimin güven duyulan, yetenekli ve başarılı bir insan olduğumu biliyorum. Ben kendimde var olan yaşam enerjimin farkındayım. Ben, bende var olan yaratıcı gücün farkındayım. Ben başarılıyım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.